Hocam hoş geldin. Ek ders modülünün gelmesiyle birlikte arkadaşlarımız sıkça şu soruyu sordular. Hocam yüksek lisanslar, doktoralar nasıl olacak diye. Biz bunları bu sistemden görebilir miyiz diye. İlk önce şunu hatırlatayım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ek ders modülü ile K B S sisteminin arasında herhangi bir kan bağı yok hocam. Biz burayı giriyoruz. Ayrıca oraya da girişlerimizi yapabiliriz. Ama tabii ki buradaki hesabımızı da tutturmak zorundayız. Ha, ileride belki K B S ile entegre çalışabilir mi? Evet, çalışabilir. O zaman daha işlerimiz kolaylaşabilir. Ben şimdi sizin kurumunuzda yüksek lisans ve doktora yapmış öğretmenlerinizi ek ders modülünün üzerinde nasıl görürsünüz onu göstereceğim. Sol taraftan ek ders modülüne gelin hocam. Bu ekranı kapatalım. Daha sonra kurum işlemleri, daha sonra kurum bilgilerini diyeceğiz. Burada kurum bilgilerinizi görebilirsiniz. Temel olarak sayfayı aşağı çektiğinizde öğretmenleriniz karşınıza çıkacaktır. Bakın yüksek lisansları var yok durumları burada. Doktoraları da var yok durumları burada hocam. Bir hatırlatma yapalım. Yüksek lisanstan artırımlı olarak ek ders alabilmesi için öğretmenimizin ücretinin gündüz olarak girilmesi gerekiyor. Tabii ki şöyle de bir örnek verelim. Örneğin bir beden eğitimi öğretmeni yirmi saat derse giriyor. on beşini maaşı sayacağız. beş saatini gündüz olarak ücretini ödeyeceğiz. Bu beş saati yüksek lisansı varsa eğer bunu artırımlı olarak alacaktır. Konu bu kadardı. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.